Karşılayamıyor. Biz zor durumdayız. Bize yardım edilmesini istiyoruz. Biz sesimizi duyurmaz istiyoruz. Buyurun efendim, sizin de konuşacaklarınız varsa.
Sevgili Kayserili basın mensubu arkadaşlarımız, buradan Anadolu'nun bağrından, Kayserimizden, Türkiye'mizin 81 ilimizin, 84 milyon nüfusumuzun göbeğinden, tam ana merkezden Türkiye'mize sesleniyoruz. Kayserimizde Kayseri Tır ve Kamyoncular Derneği Başkanımız Vedat Doğan Bey'in burada bugünkü gelen mazota zamla birlikte Türkiye'mizin ekonomisinin zaten kötü olduğunu biliyoruz. Fakat lakin gün geçmiyor ki bir hafta içerisinde 5 lira, 6 lira, 7 lira derken artık bıçak kemiğe dayanmış vaziyette. Biz İYİ Parti ailesi olarak her zaman için mazlumun, yardıma ihtiyacı olanın her zaman için yanında olmaya da devam edeceğiz. Buradan devlet büyüklerimize bizler de sesleniyoruz. Ekonomiyi düzeltiyoruz, düzelttik, düzelteceğiz derken getirdiğiniz durumu görüyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener, Tırcılar Federasyonu, Kamyoncular Federasyonu Başkanı'nı bildiğiniz gibi bir ay öncesinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden seslendirdi. Sorunların tamamını dinlediniz, duydunuz ama her şeyi görmezden geliyorsunuz. Bugün de Anadolu'nun bağrından, Kayserimizin göbeğinden binlerce aracı olan bir kuruluşun evimizdeki içtiğimiz suya kadar, evimize kullandığımız çocuklarımızın mamasına kadar getiren bir birimin domatesimizi, biberimizi, soğanımızı her neyse bütün hepsini kapsayan, bütün her şeyimizi bizlere ulaştıran bir birimin bugünkü 28 TL olan yakıta gelen zamla birlikte bugün bir İstanbul'a gidip gelmesi, sadece bir depoyu doldurması 28 bin lira. Kredi kartlarıyla birlikte mazot dahi alamayan esnafımız varken buradan neden görmüyorsunuz? Neden bu mazotun artık fiyatlarını düşürmek için, ekonomiyi belli bir seviyeye getirmek için çaba sarf etmiyorsunuz? Buradan Sayın Ekonomi Bakanımıza ben de sesleniyorum. Gün geçmiyor ki her gün zamlar geliyor. Artık yeter, artık yeter, artık yeter. Anadolu'nun bağrından buradan kamyoncu kardeşlerimizle birlikte sizlere sesleniyoruz. Mazottaki fiyat artışlarını artık bir dengeye getirin. Bu insanlar da paralarını kazanıp evlerine, çoluğuna, çocuğuna ekmek götürme derdindeler. Bu bu şekilde olmaz. Adam yoldan geliyor, 24 saat aracını kullanıyor, kullanmış ama çocuğuna, evine bir poşet çikolatasını alıp götüremiyor. Buradan Sayın Vedat Başkanımız sesini duyurmaya çalıştı. Biz de onlara her zaman olduğu gibi desteğimizi açıklıyoruz ve her zaman da yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bunu da buradan tüm Türkiye'mize duyuruyoruz. Ama hepiniz de biliyorsunuz ki çok az kaldı, az kaldı. Yani Kayseri'nin göbeğinden az kaldığını buradan bir daha daha gösteriyoruz. Gidiyorsunuz. Giderken de ülkeyi lütfen batırmadan gidin. Yeter artık, bırakın bir an önce erken seçimimiz gelsin. Teşekkür ediyorum.